Evet arkadaşlar, şimdi bir araba geldi. Hatta bana yazdıydı. Ha, gruptan yazma, WhatsApp'tan yazdı. Şimdi arabayı felaket üflüyor. Soğukta. Sıcağa çeviriyoruz. Direkt hava kesildi. Hiçbir yerden gelmiyor. Alttan da gelmiyor. Ya bu devamlı yaptığımız, yani içeriye bir şey yaptılar herhalde, bu kavladı. Gene yolu kesiyor. Fanın üflediği yolu kesiyor. Bakacağım şimdi. Kara kutuyu alacağız. Devam edeceğim. Devam ediyoruz. Söylediğim gibi oldu. Sloganımız neydi? Bali ile yapıştırın kartonu. Bali iyiydi. Kafa yapıyordu. Bak kalkıyor. Direkt yolu kapattı. Hava gelmiyor. <laughs> Karton ya bildiğin. Bura kavlamamış. Sıcak soğuk kavlamış. Daha havayı kesti bak. Şeydeyken o nasıl geliyor. Sıcağa geldi, havayı kesti. Bali ile yapıştırın arkadaşlar. Bali iyiydi. Güzel kafa yapıyordu. Takipte kalın.